Merhaba arkadaşlar. Bugün video çekiyoruz. Şöyle karakterlerimi göstereyim ilk baş. Şöyle. Arkadaşlar hangi karakterle oynasak? Bence arkadaşlar hmm, Edgar'la oynayalım. Gene de siz yorumlara yazın kararınızı. Arkadaşlar tek hesaplaşmada geliyorum şöyle Edgar'la. Arkadaşlar maç başı ve şu anda Tara'yı hemen alalım şöyle arkadaşlar. Da etkisiz deyip duruyor ya. Bu ne biçim bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar az kalsın. İnşallah Bull bizi öldürmez arkadaşlar. Çünkü Bull birazcık sıkıntı. Arkadaşlar ultimiz de oldu bile. Ah kaç. Hayır. Ah El Primo'yu aldık arkadaşlar. Şuradan. Hayırdır sen? Öyle bir giriş yok. Arkadaşlar ulti boşa gitti ya. Oo bak sen burada Maple varmış da. Öleceğiz şimdi arkadaşlar. Bunlar neyin kafasını yaşıyor? Nita'yı aldık arkadaşlar.
Benden.
Arkadaşlar yanında kuzenim de var da.
Hmm, aslında şu an bu benim hesabım arkadaşlar. Ee, bir türlü ona oynamasına izin verdim. Ee, İlk videomu sen çek dedi.
Arkadaşlar videoya devam ediyoruz. iki bin kupa olmak için şimdi bir de suşimizi alacağız şuradan arkadaşlar. Ve maça başlıyoruz.
Baba.
Arkadaşlar şöyle koltuğu alacağız da Colt bizi öldürecek arkadaşlar.
Ben bilgisayar oynayacağım.
Arkadaşlar Grom var. Arkadaşlar Grom geldi.
Mustafa'nın Mustafa ile Mustafa ile oynadığımız oyunu.
Arkadaşlar. Arkadaşlar hayır öleceğiz. Arkadaşlar ortaya doğru ulti kullanacaktım da şurada bir var bir. B'yi öldürelim bari. Aa, ortada iki tane boşluk var arkadaşlar. Şunları alalım. Arkadaşlar yedi yük olduk şimdi. Gidiyoruz. Aa bot varmış.
Arkadaşlar Batı ölüyorduk ya. Hayır. Arkadaşlar, arkadaşlar ölüyoruz. Allah'ım inşallah Grom oradan bir tane vurmaz. Oh, tutturamadım mermiyi. Arkadaşlar Rosa'yı öldürmem lazım benim acilen. Arkadaşlar hesaplaşmaya kalktık. Grom beni öldürüyor arkadaşlar. Arkadaşlar öleceğim arkadaşlar. Kaç. Kaç kaç kaç. Suya yata yata gittik arkadaşlar ama Grom bizden kaçması lazım çünkü yenemez. Biz on yüklüyüz arkadaşlar. Yani yenmesi biraz imkansız gibi. Ama gene de yenebilir yani. Arkadaşlar ulti kullandık ve Grom'u öldürdük gördüğünüz gibi. onuncu olduk gene. Edgar'ın gücünü herkese gösterdik arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ee, sushi'yi açıyoruz ve wasabi gücü arkadaşlar. Acı wasabi gücü geldi ya. Of ya. Acaba ne verecek? sekiz bite verdi. İyi. İyi. Arkadaşlar hangi karakterle oynayayım yorumlara yazın. Gene de ben şimdilik Dynamike oynayacağım arkadaşlar. Bir tane hediyemizi daha alalım. Sence ne çıkacak arkadaşlar? Tahmininizi yorumlara yazınız. Arkadaşlar çok da sıkıntı bir karakterler gelmedi. Yeneceğimizi düşünüyorum. İnşallah yeneriz arkadaşlar. Yani eğer Dynamike babayla da yenemezsek ne diyeyim ben artık. Ben diye alın arkadaşlar. Evet, zaman. Ya arkadaşlar sekiz bit öldürdü bizi ya. Neyse arkadaşlar biz de o zaman Dynamike'la oynamayız. Şuradan arkadaşlar Eşle oynayalım. Eş çok iyi. Şunları da şöyle alalım. Arkadaşlar samuray saldırısı giriyorum. Samuray saldırısı bence her şeyden çok daha iyi. Bakın arkadaşlar şimdi adamları saplayacağız.
Abi bazıları zeytin kutusu olmasına rağmen komple açacak mı?
Aç aç he.
O akanı şuraya koydum ama
Akanları oraya koy. Kullanabilecek vaziyette olanları şuraya koy, tekrar tekrar paketle.
bir baksana abi, gelsene.
Neyi?
O çıkaracağım diye.
Tamam sen çıkart hepsini, ben en son bakacağım tamam.
Arkadaşlar duvardan vurduk da robotlar çıktı ya. Robotlar çıkmasaydı iyi olurdu diyecektim. Önümüze geldi. Oh, biz de o zaman fareciklerimizi çıkartırız arkadaşlar.
Sevdiğim bir oyunu açtım ben. Çok güzel.
Oh.
Bir tane istediğin şeye girebiliyorsun. İstediğin.
Arkadaşlar robotu öldürdük gördüğünüz gibi. Şuradan Emzi de öldürebilirsem öldüreyim diyecektim arkadaşlar, öldüremedik. Neyse otuz yediye on altıya gidiyoruz şu anda. Yeneriz gibi duruyor. Arkadaşlar bizim Nita da çok iyi oynuyor ya. Çok iyi oynuyoruz. Bizim takım çok güçlü arkadaşlar. Adamı öldüremeyiz ya. Çok güçlü şunlar da bir türlü ölmüyor. Cidden Edgar'ın bir şey yaptığı yok arkadaşlar. Anca boş boş trolanıyor. Ya şu boss da gelmesin arkadaşlar ya. Çok kötü ya şu boss arkadaşlar. Değil mi? Sürekli geliyor duruyor. Ha, öldürebilirsek öldürelim yani. İyidir, bize bir sürü şeyden verir. Adamsın. Adamlar be. Adamsınız be. Arkadaşlar öleceğiz. Oh, son anda aldık. Biz bir botuz. Bot gibi oynuyoruz. Yendik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yıldız oyuncu olmuş. Tebrikler gönderelim arkadaşlar. üçe üç oynamışız bu arada. Size şöyle bir kostümlere bakalım. Paramız yetmiyormuş arkadaşlar. Ben arkadaşlar Carl'a gireceğim ben çünkü Carl acayip güçlü oluyor samuray saldırısında. Arkadaşlar şimdi adamlara bu tur saplayacağız. Bu turda saplayacağız. Bu tur bizimdir. Bizim turumuz bu. Bu tur bizim günümüz. Ne habersin? Elpirime? Elpirim orada. Hayırdır sen?
Aa öldü enayi, enayi öldü. Öldü enayi, enayi öldü. Arkadaşlar şuradan Brock'a falan saldırayım diyecektim ki Brock geldi ya. Brock gelmeseydi arkadaşlar öldürmüştük de. Maalesef Brock geldi. Arkadaşlar bunlar da sürekli bizim ayağımıza dolanıp duruyor ya. Bari ayaküstü gelmişken öldürelim. Çektik Brock gene gel diyor. Çok kötü Brock. Ama olsun gene de yenemeyiz. Bizim takım da Allah'tan iyi oynuyor da. Bot gelmedi. Bot gelseydi bitmiştik biz şu anda. Arkadaşlar öldürecek şimdi bizi. Neyse Allah'tan Poco kardeşimiz bizi koruyor da.
Bu böyle mi?
Arkadaşlar ölüyoruz arkadaşlar.
İçinde cam yok muydu onun?
Arkadaşlar öleceğiz şimdi. Ah.
Tamam.
Keşke Dynamike öldürebilseydim be arkadaşlar.
O kutu bize lazım olur. O diğerini Samsung rafa koy.
Tamam. Şey parça.
Çemberi. Kumandaların olduğu yere koy. Kutuyla bir kenara koy.
Adam arkadaşlar
Bunu nereye koy dedin sen?
Kutu lazım olur bize hani.
doğmadan vuruyor ya.
O parça.
Samsung malzemelerin kumandaların olduğu yere koy.
Semih.
Rafa.
Ne?
Tamam.
Oyun bildiğin beni dışa attı.
Osman video çekiyor. Abi video çekiyoruz burada.
Oyunu.
Hani kağıdın kızları neredeler Osman? Biz Beşiktaş'ta, Çatavos'tan.
Vallahi ay Semih. Böyle oyunlarda o video çekerken birbirimizle konuşmak şeyleri daha iyi hissettiriyor. Yani senden bir şey tavsiye.
Arkadaşlar dönerken maçı yendik.
Ah, oyun içine girebildik sonunda.
Arkadaşlar böyle. Kredilerimiz de geldi. Daha açamadık ama. E D P katlayıcılar. Haberlere bir bakalım arkadaşlar. Ne gelmiş? Arkadaşlar seri bozulmuş. Seriyi korusak mı arkadaşlar? Seriyi sıfırlayalım.
Hı. Ya neden motosiklete dönüşemiyorum?
on güç puanı. Arkadaşlar ya.
Artık en sevdiğim şey.
Neden böyle oldu ya? Neyse arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Bay bay, video burada bitti.
Aha, aradığım oyunu.